Merhaba arkadaşlar, Sendeyiz Hocam'da temel matematik kampına kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yaklaştık sonlara doğru. Peki hangi konu? Çarpanlara ayırma 4. bölüm. Neler var bu bölümün içerisinde? Tam kareleri almayı bileceğiz arkadaşlar. Önemli çünkü AYT'de ve TYT'de polinomlar konusu, parabol konusu içerisinde kullanacağız bu bölümü. Tam kareleri çevirmeyi, tam kareleri kullanmayı polinomlarda da kullanıyoruz gerçi. Zaten demiştik çarpanlara ayırma konusu gerçekten bizim için önemli bir konu. Birçok yerde kullanıyoruz. Hemen geçelim. Nedir tam kareli ifadeler? Adı da üstünde bakın, bir ifadenin tamamının karesi. Bakın kare toplamı kare farkı değil. Tamamının karesi. İki sayının toplamı veya farkının karesini almaktır tam kare. Tam kare şunlar 2 olacak. Şunları şöyle 2 diye verelim. Tam kare arkadaşlar x artı y'nin karesi veya ve x eksi y'nin karesi. Yani kısaca arkadaşlar x artı veya eksi y'nin tamamının karesini almak. Bakın kuvvet açılımı değil bunlar. Bunlar tamamının tam kare açılımları. X artı y'nin karesini açarken nasıl açıyoruz? İşte birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı artı ikincinin karesi. Şimdi bu neden böyle oluyor? Bunu bir öğrenelim. Şimdi arkadaşlar x artı y'nin karesi demek x artı y ile x artı y'yi çarp demek. Şimdi bakın önce ben ne yapıyorum? X ile bütün terimleri çarpıyorum. Hemen arkasından da y ile bütün terimleri çarpıyorum. Yani zaten bu çarpmanın kuralı. İlk terimleri tüm terimlerle, ikincileri tüm. Daha olsaydı devam edecektim bu şekilde. Şimdi diyorum ki x kırmızılara bakalım. X ile x'i çarptım. X kare. X ile y'yi çarptım. X ile işareti artı olduğu için artı xy diyelim buraya. Artı xy. Devam ediyorum. Artı. Y ile x'i çarptım. Yx. Y ile y'yi çarptım. Y kare. Bu normal standart açılımı. Yani tek tek yaparsak bu şekilde açarız. Şimdi buna baktığım zaman x kare. X ile yx aynı olduğu için 2xy artı y kare. Şimdi burası böyle. Şimdi sevgili arkadaşlar bunu böyle tek tek açmak yerine tam karelerde her zaman birinci terimle ikinci terimin ayrı ayrı kareleri alınır. Biri sol köşeye, biri sağ köşeye yazılır. Ortaya ne yazılır? Bu ikisini çarpıştırıyorsunuz. İki katını alıyorsunuz. Niye iki katını? Şöyle düşünün. Hani buradan bir tane x ifade geldi. Buradan bir tane geldi. Kime ait bu? Ne sağa ne sola. İkisine de ait. O zaman diyorum ki ben iki katını alayım ki her zaman hem sende olsun hem onda olsun. Mantık budur arkadaşlar. Birincinin karesi, birincinin ikinciyi çarp iki katını al ve sonuncunun karesini al. Ortadaki işareti nasıl belirleyeceğiz? Sevgili arkadaşlar şimdi ben burada kimle kimi çarptım?
X ile Y'ye. Şimdi x'imiz artı y'miz artı, doğal olarak artı çıkacak. Şimdi şuraya bakalım. Birincinin karesi. Kimle kimi çarptım? X ile Y. Bakın x'imiz artı iken y'imizin işareti eksidir. Artı ile eksi eksi. Sonra da eksi y olsa bile karesini aldığım için artı olur. O yüzden mantık şu. Birincinin karesi birinci ile ikinci çarpımı iki katı. İşaretleri artı ise artı, eksi ise eksi. Artı ikincinin karesi. Şimdi birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı iki katı artı ikincinin karesi. Kareler her zaman pozitif olurken çarpmanın iki katı ifadesinin pozitif ama x eksi y'nin karesinde ifadesinde ise negatif olur. Bunu unutmuyoruz. Ana sebebi burada ikisi de artı ama burada bakın y'miz eksi olduğu için ortası eksi olur. Aşağıdaki ifadelerin açılımlarını yapalım. A artı b'nin karesi, birincinin karesi a kare, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Bir alta geçelim. Birincinin karesi 2x'in karesi 4x kare. Birinci ile ikinciyi çarpalım 2xy. 2xy. Bir de iki katını alacağız. Artı ikincinin karesi. Düzenleyelim arkadaşlar. 4x kare artı 4xy artı y kare. Hemen buna bakalım. Birincinin karesi 9x kare. Birinci ile ikinciyi çarptım. Bakın 6x. İki katı 12x artı ikincinin karesi 4 diyoruz. Aşağıdaki ifadelerin açılımlarını yapalım. Bu sefer farklı verilmiş. Verilsin, ben kare almayı artık biliyorum. Birincinin karesi 4x kare. Şimdi buraya yazarak açalım. Birinci ile ikinciyi çarp, sonra iki katını al. O zaman 2x ile 1 bölü x'i çarpıyorum. Sonra bir daha iki katını alıyorum. Artı ikincinin karesi 1'in karesi 1, x'in karesi x kare. Düzenleyelim. 4x kare. Bakın x ile x gitti. Artı 4 artı 1 bölü x kare. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bu bir soru kalıbıdır. Sorularda kullanacağız bunu. Hemen bir altındakine bakalım. A artı 1 bölü a'nın karesi. Artık öğrendim. Birincinin karesi a kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Birinci ile ikinciyi çarptım. İki katını aldım. Artı ikincinin karesi 1 bölü a kare. Burayı düzenliyorum. A kare artı 2 artı 1 bölü a kare oldu. Bakın a'lar hop gitti. Üçüncü ifadeye baktığım zaman köklü ifade. Fark etmez ki ben kare almayı bildikten sonra hepsi benim için aynı. Birincinin karesi. Önce bir yazalım isterseniz. Kök 5'in karesi artı. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Kök 5 çarpı kök 2 çarpı 2 katı 2 artı ikincinin karesi kök 2'nin karesi. Düzenleyelim. Kök 5'in karesi kök 25. O da dışarıya nereye çıkar? Mutlak 5 yani 5. Artı çarpmada direkt çarpıyorduk arkadaşlar. Şuna dikkat edin. İkisinin de dereceleri aynı. O halde 2 kök 5 çarpı kök 2 kök 10 ve kök 2'nin karesi de 2. Düzenleyelim. 5 ile 2'yi toplayabilirim. 7 artı 2 kök 10. Olay bu kadar basit gençler. Geldik diğer bir ifadeye. Açılımı verilen ifadelerin eşitini bulalım. Yani Biz tam kare alıyoruz. Ondan sonra bir de geriye dönmeyi bilmemiz lazım. Bu da aslında çarpanlara ayırma konusunda toplama gibi bir şey düşünebilirsin. Yani ifadeyi toplama. Açılımı verilmiş, sen açılımını bulmaya çalışıyorsun. Şimdi üçlü terimleri hatırlayacak olursak orada da kullanmıştık. X kare eksi 6x artı 9. Şimdi bu neyin karesi? X'in. Bu neyin karesi arkadaşlar? 3'ün karesi. Peki bu ikisinin çarpımı var mı? Var. Neyi var? 2 katı var. 3 çarpı x 3x, 2 katı 6x. Ama bende eksi var. O zaman burası eksi. O halde burası ne oldu bakın? X eksi 3'ün tam karesi oldu. Yani tam kareye çevirme. O zaman buna bakalım. 4x kare, 16x kare, 4x, 25, 5, 4 kere 5, 20, 2 katı 40. Tam verdi mi? Verdi. O zaman burası da artı olduğunu görmemiz gerekiyor. 4x artı 5'in tam karesidir gençler. Son olarak da 9a, 3a, 9a'nın karesi 3a, 1'inki de 1. Çarpıyorum bunları, bakın ne geldi? 3a, 2 katı 6a ama eksili olacak. O zaman burası da eksi. O halde burası da 3a eksi 1'in karesi. Yani ben tam kareyi almayı öğreniyorsam tersini de öğrenmek zorundayım. Çok işime yarayacak. Hemen geldik. A eksi B eşittir 5. A çarpı B 5 olduğuna göre A kare artı B kare ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi bana aslında burada şunu söylüyor. Bak diyor, ben sana A eksi B'yi verdim. Bana bunların karelerini al. Şimdi mantık olarak düşündüğümde karelerini al. Karesini alırım o zaman. Hemen diyorum ki A eksi B'nin 5 olduğunu biliyorum. Her iki tarafın karesini alıyorum. Ne oldu burası? Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Ortası eksi olduğu için eksi diyeceğim. Eksi 2AB artı ikincinin karesi. Eşittir 25. Arkadaşlar şurası belli değil mi? A çarpı B 5. O zaman tekrar yazıyorum bilgilerimi. 2A çarpı B yerine 5 yazıyorum. Artı B kare. Eşittir 25. A kare artı B kareyi arıyorum ben. Şurada bakın eksi 25'i 2 kere 5 pardon 10 yapar. Eksi 10'u karşıya atıyorum. 25 artı 10 yaptı. O zaman A kare artı B kare ifadesi neye eşit oldu? 35'e eşit oldu. Biz de zaten bunu arıyoruz. Hemen bakalım. A artı B'nin karesi 19. A çarpı B 3 olduğuna göre A artı B nedir? Şimdi A artı B verilmiş şey A kare artı B kare verilmiş, A artı B isteniyor. Bu nereden geldi diyebiliriz. Bu gelse gelse A artı B'nin karesinden geldi. O zaman diyorum ki A artı B'nin karesini aldığımda A kare artı 2AB artı B kare. Benim elimde A kare artı B kareyi vermiş. A kare B kare. Bir de aslında 2AB'yi de vermiş. Şimdi şunu ayrı ayrı yazdım ki daha rahat görelim. Bu nedir arkadaşlar? A kare artı B kare 19 artı 2 tane A çarpı B nedir? A çarpı B 3. 2 tanesi 6 yapar. Şunu da şöyle yapalım.
Evet. 3. Devam ediyorum. 19 artı 6 ne yaptı? 25 yaptı. 25 yapan nedir arkadaşlar? A artı B'nin karesi. Peki A artı B'nin karesi 25 ise her tarafı bakın karekök alıyoruz. Bu mutlak çıkar. 25 dışarı 5 çıkar. Burada aslında A artı B ifadesinin değeri nedir demeyelim. Şuraya şöyle bir şey ekleyelim. Pozitif değeri nedir? Pozitif. Yok aslında test değil bu. Evet, pozitif dememe gerek yok. Değeri nedir dediğinde arkadaşlar evet. Evet, şöyle alalım. Silelim şurayı. Değeri nedir dediğinde A artı B eşittir 5 olabilir. Ama aynı zamanda A artı B eksi 5 olabilir. Ama bunu teste sormuş olsaydı size muhakkak ya pozitif ya da negatif değerini sorardı. Çünkü pozitif de sağlıyor, negatif de sağlıyor. Geldik diğer bir soruya. A 2002, B 1000 olduğuna göre A kare eksi 4AB artı 4B kare. Bakın burada bir kare var. Kimin karesi? A'nın karesi. Yazdım. Burada da bir kare var. Kimin karesi? 2B'nin karesi. Şimdi arkadaşlar A ile 2B'yi çarparsam 4, 2B, 2 katı 4B. Ama eksi lazım. O zaman burası kesinlikle nedir? Eksi 2B. O halde bu ifade nedir arkadaşlar? A eksi 2B'nin tam karesidir. Peki benim elimde A belli mi? Belli. 2000. 2. Peki B? 1000. 2 tane 1000. Bunun tam karesini alacağım. Bu da ne oldu? 2002 eksi 2 tane 1000 2000 karesi. Buradan da bakın ne çıktı? A eksi 2B'nin karesi. Yani A kare eksi 4AB artı 4B kare 2'nin karesi. Bu da neye eşit arkadaşlar? 2'nin karesi. Niye ben bunları böyle yazıyorum? Şöyle daha güzel yazalım. 2. 2'nin karesi neye eşit olur? 4'e eşit olur. O zaman doğru cevabımız 4 oluyor. Geldim diğer bir sorumuza. X artı y'nin karesi x eksi y'nin karesine benzet. Kural. Ya da x eksi y'nin karesi x artı y'nin karesine benzet. Arkadaşlar bunları ezberlemeyin. Şimdi niye, nasıl yapacağız hocam? Şimdi şöyle düşünün. Burası nedir? X kare var. Y kare var. Bir de ortanın iki katı var. 2xy. Bunu biraz daha büyük yazıyorum. Eşittir. Peki sağ taraf nedir? X kare var. Y kare var. Bir de nedir arkadaşlar? X eksi y'nin karesi eksi 2x y. Şimdi dikkat. Solda sonuçta eşitlik varsa bir denklem. Yani denklemde varsa bir terazi gelecek aklıma. Terazinin sol kefesiyle sağ kefesini dengede tutacağım. Sol kefede x kare var. Burada da x kare var. Sıkıntı yok. Y kare var. Burada da y kare var. Sıkıntı yok. Ama burada artı 2xy varken burada eksi 2xy var. İşte ben bunun sol kefeye öyle bir şey yapmalıyım ki sağ kefe ile sol kefe birbirine eşit olacak. Yani sağ kefeye de ekleyebilirsiniz, sol kefeye de ekleyebilirsiniz. Ama bana bunu buna benzettiği için sağ kefeye ekliyorum. Neyi ekliyorum arkadaşlar?
4xy'yi ekliyorum. Böylelikle ne oldu? X artı y'nin karesi x eksi y'nin karesine eşit ama hangi zaman, ne zaman, hangi şartla? Burası eksi 2xy, ben buraya 4xy eklersem. Aynı olay tam tersini düşünün arkadaşlar. X eksi y'nin karesi eşittir x artı y'nin karesine. Şimdi düşünelim. Sol kefede eksi 2xy var. Sağ kefede artı 2xy var. Şimdi ben sol kefeyi sağa eşitleyeceğim. Yani sağı sola eşitleyeceğim daha doğrusu. Buraya dokunmayacağım. Buraya eşitleyeyim diyorum. Şimdi solda eksi 2xy, burada artı 2xy varsa ben buraya eksi 4xy'yi ekleyeyim ki ya da çıkartayım ki diğer bir tabirle, matematiksel tabirle dengeler birbirine eşit olsun. Bu ne işime yarayacak? Bu benim şu işime yarar. Şimdi burada tutup x artı ve x artı y, x artı y'yi vermiş, x çarpı y'yi vermiş, x eksi istiyor. Şimdi ben bunun denklem çözümünde kullanabilirim. Yani bulabilirim. X ve y'yi bulurum. Ondan sonra x eksi y'yi bulurum ama işim uzar. Onun yerine diyorum ki ya x eksi y'yi arıyorum ben. Tamam. X eksi y'nin karesi neye eşitti? X artı y'nin karesini alırım ama burada artı 2xy var. O zaman ben buraya eksi 4xy'yi çıkartırsam bunlar birbirine eşit olur. Devam ediyorum. Bakın x eksi y'nin karesi. X artı y'nin karesi 7. 7'nin karesi 49. Eksi 4 tane 6 ne yapar? 4 kere 6 24. Devam ediyorum. 49. Bu da nedir? 4 kere 6 24. O halde arkadaşlar x eksi y'nin karesi neye eşit olmuş oldu? 49 eksi 24'ten 25'e. O zaman her iki tarafın karekökünü alayım ki x eksi y'yi bulayım. Bu da mutlak çıkar x eksi y. Dışarıya 5 çıkar. O zaman x eksi y farkım ya 5'tir. Seçeneklerde bunu arayacağım. Ya da x eksi y farkım eksi 5'tir. İkisi de olabilir arkadaşlar. Bu işime yarayacak. Yoksa öbür türlü çok uzatırsınız işi. Geldik arkadaşlar diğer bir soruya. Yani şu soruya dikkat edin. Burada yine bir şekilde tam sayılar var. Hani denklem kurarak bunu çözebilirsin. Bunda sıkıntı yok. Ama buna gelince iş rasyonel sayılara giriyor. Daha da çok uzar. O yüzden yine aynı mantığı kullanıyorum. Ne istiyor benden? X artı y. Hemen şuraya yazıyorum. Sol kefede x artı y var. Sağ kefede x eksi y var. Bunları birbirine eşitleyeceğim. Nasıl eşitleyeceğim? Bunun karesini aldım. Bunun karesini aldım. Sol kefede artı 2xy var. Sağ kefede eksi 2xy. O zaman ben buraya 4 tane xy'yi eklersem birbirine eşit olur. O zaman devam ediyoruz. X artı y'nin karesi. Peki x eksi y'nin karesi ne verilmiş? 1 bölü 4'ün karesi. Yazdım. Artı. X çarpı y nedir? 4 tane 1 bölü x. Devam ediyorum. X artı y'nin karesi eşittir. Evet, şunları da şöyle düzgün yazalım. Eşittir ne arkadaşlar? 1 bölü 4'ün karesi 1 bölü 16. Artı.
Burada ne var? Şurası 2. Niye x yazmışım ben? Allah Allah. Şurası 2. Burası ne olur arkadaşlar? 4 tane 1 bölü 2'den hop burası da 2 olur. 4 bölü 2'den 2 çıkar. Şimdi düzenleyelim bunu. X artı y'nin karesi eşittir. X eksi y'nin karesi 4 tane ekledim. X artı y'nin karesine eşit oldu. 1 bölü 4'ün karesi 1 bölü 16 artı 4 tane 1 bölü 2. Bu da 2 yapar. 16 kere 2 32, bir daha 33 bölü 16. Ben her tarafın karekökünü alıyorum. Çünkü kareden kurtarmam lazım. Unutmuyoruz, bu mutlak çıkar. X artı y'nin mutlağı kök içerisinde 33 bölü 16. Arkadaşlar 33 çıkmaz. 16'da dışarıya 4 çıkar. O zaman benim x artı y neye eşit olmuş oldu? Ya artı kök 33 bölü 4. 4 dışarıya 4 zaten çıktı. Veya x artı y neye eşit olmuş oldu? Eksi kök 33 bölü 4'e eşit olmuş oldu. Toplamın iki tane farklı değeri var. Geldik arkadaşlar diğer bir soruya. A 47 B 53 olduğuna göre A kare eksi B karenin A eksi B'nin karesi, A kare eksi B kare nereden çıktı? Bir önceki konuya gitti aklım. A eksi B'nin karesi artı 4 tane AB. Bu bana bir şey hatırlatıyor. A eksi B'nin karesinde eksi 2AB gelecek. Burada da 4AB eklersem işte şu ifade aslında ne oldu arkadaşlar? A artı B'nin karesi oldu. Neden? Şundan dolayı. Burası nedir? A kare eksi 2AB artı B kare artı 4AB. Burası da A kare. Bakın eksi 2AB 4AB 2AB yaptı. Artı B kare. Bu da nedir arkadaşlar? A artı B'nin karesidir. O halde A artı B'nin karesi. Şimdi ben A'nın ve B'nin değerlerini alacağım. Sonra bunları çarpacağım 4 tane. Hiç uğraşmıyorum. Sonucu neye eşit? A artı B'nin karesi. O zaman A'mız kaç arkadaşlar? 47. B'miz kaç? 53. Bunun karesini alacağım. 47, 53, 50, 60, 100 yapar. 100'ün karesi. Ya seçeneklerde 100'ün karesi ya da 100 ile 100'ü çarparsak 10.000 yapar. İkisi de çıkabilir. Evet arkadaşlar, diğer bir sorumuz x eksi 1 bölü x 5 olduğuna göre x4 artı 1 bölü x kare ifadesinin değeri kaçtır diyor. Şimdi şu ifade bana yabancı gelmiyor. Hani x eksi 1 bölü x var ama x üzeri 4 artı 1 bölü x kare. Şimdi sevgili arkadaşlar biz buna kalp yöntemi diyoruz. Kesirlerde şunu şu şekilde açtığımız zaman, yani şunu tekrar açıyorum. X4 artı 1 bölü x kareyi kesirlerini ayırıyorum. Nasıl ayırıyorum? Şöyle parçaladığımız zaman x4 pay ortak olduğu için paydalar x kare Artı 1 bölü x kare. Bunu da düzenlediğimiz zaman arkadaşlar x kare artı 1 bölü x kare. Aslında benden istediği değer x kare artı 1 bölü x kare. Benim elimde ne var? X eksi 1 bölü x var. X eksi 1 bölü x 5'e eşit ve bana bunların kareleri lazımsa ben her iki tarafın karesini alıyorum. Karesini aldığım zaman bakın burası x kare eksi 2 tane birinci ile ikinciyi çarptım. Artı 1 bölü x'in karesi oldu. Kaça eşit? 25'e. Arkadaşlar bakın x'ler gitti. O zaman x kare artı 1 bölü x kare. Burada eksi 2 kaldı. Karşıya atarsak 25 artı 2'den x kare artı 1 bölü x kare neye eşit oldu? 27'ye eşit oldu. Hatırlarsınız bu tarz soruları çözerken bunlar bir kalıptır. Bu tarz kalıp sorular var demiştik. Burada sadece şu kalp yöntemini ayırmayı bileceksiniz. Aslında bizden de istediği bu ifadenin karesini almamızı istiyor. Bu da ne yapar? 25'te niye 25 dedim? 27. Çünkü 2'yi karşıya attık. 27 yapar. Sonucumuz 27. Geldik diğer bir ifadeye, bir soru kalıbı daha. Arkadaşlar sorularda büyük sayıların çarpımı verilse değişken değiştirme kullanılarak kolay çözüm yolu elde edilir. Daha doğrusu size sorularda büyük çarpım verirse bunları çarp demiyor size. Şimdi 103 ile 109'u değişken değiştirme yöntemiyle nasıl kullanacağız? Şimdi arkadaşlar 103 ile 109'un tam ortasında olan bir sayı var. 103, 109. Hangi sayı? Bakın bu bundan kaç fazla? 6 fazla. 106 sayısı tam ortasında. Çünkü 3 gerisi 3 fazlası. Şimdi kökü açıyorum. Niye 3 gerisi 3 fazlası? Şundan dolayı bakın. Ben 103'ü 106 eksi 3 diyebilirim. 109'u da 106 artı 3 desem. Yanında da artı 9 var. Şimdi şurası ne oldu bakın? Hop. A eksi B artı B. Yani 2 kare farkı. O zaman şurası 106'nın karesi eksi 3'ün karesi artı 9. Devam ediyorum. 106'nın karesi eksi 3'ün karesi 9 artı 9. Bakın arkadaşlar bunlar birbirini götürdü. O zaman işlemin sonucunda ne kaldı? 106'nın karesi kaldı. Kare var karekökün içerisinde birbirini götürür ve cevabımız da ne olur? 106 olmuş olur. Şimdi değişken değiştirme yönteminden de bahsedelim. Hani bazen buna şu şekilde cevap verebiliriz. İşte 103, 103, 103 çarpı 109 ya. Artı 9. Şimdi ben tam ortadaki sayıya A dersem, tam ortadaki sayı kaç? 106. 106'ya A dersem bu ifade ne olmuş oluyor arkadaşlar? A eksi 3 ile A artı 3 artı 9 oluyor. Yani değişkenini sayıyı A cinsinden yazdım. Değişkeni değiştirdim. Bu da nedir arkadaşlar? 2 kare farkı A kare eksi 9 artı 9. Bu da dışarıya ne diye çıkar? A diye çıkar mutlaka. A'mız kaç? 106. O zaman cevabımız da 106. Bunu da çözebiliriz. Bu da ikinci yol değişken değiştirme yöntemi dediğimiz ifade. Ve arkadaşlar sendeyiz şimdi. A artı 1 bölü A'nın 7 olduğu Veriliyor bana. Benden a kare artı 1 bölü a kare isteniyor. Evet sevgili arkadaşlar, bunun çözümünü yapıyorsunuz. Videonun altına yorumlar kısmına yazıyoruz çözümleri. Hemen arkasından sendeyiz şimdi soruları gelecek ve onun da arkasından hazırlamış olduğumuz yani çarpanlara ayırma ile ilgili 3 tane testimiz gelecek kitabımızın içerisinde. Sadece arkadaşlar temel matematik kitabımız gelmiyor. Çok güzel ve öğrencilerimizin en çok sıkıntı çektiği konulardan bir tanesi olan, daha doğrusu genel olarak nedir? Hocam ben hangi konuya ne zaman çalışmalıyım? Hocam hangi konudan kaç soru çözmeliyim? Hocam ben bu konular için hangi videoları izlemeliyim? Düzen tutmalı mıyım? Plan yapmalı mıyım? Ders programı yapmalı mıyım? Bunların tamamını kapsayacak çok güzel bir cevabını vermiyorum. Çok güzel bir çok çok yakında gelecek karşınıza arkadaşlar. Evet, şimdilik kendinize çok dikkat edin. Son iki tane videomuz kaldı. Çarpanlara ayırma 5. bölüm ve çarpanlara ayırma 6. bölüm. Ondan sonra temel matematik tamamıyla bitiriyoruz. Siz bunları tekrar edeceksiniz. Ve tabii ki de Ağustos ayı içerisinde neler gelecek arkadaşlar? TYT Matematik ve AYT Matematik videoları gelecek. Ama diyorum, temel matematiğiniz hiç yoksa lütfen öncelikle bunları halledin. Arkasından TYT Matematik ve AYT Matematiği halledin. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.